Rahmetli Hümeyni'nin mezarına neler yaptıklarını gördüm. Mabede dönüştürmüşler. Şimdi siz demin bir tabir kullandınız, sallamak tabiri. Bu hesabına geldiği zaman birisinin aleyhine sallıyorsun ama bir de dön kendi hayatına ve kendi istikametine, kendi yaptıklarına bak. Şimdi ben mezar meselesini size anlatayım. İslam'ın bu konudaki söylemi, miyarı, kriterleri belli. Kur'an'da belli, Hazreti Peygamber'in öğretisinde belli. Ne? Hazreti Peygamber mezar ziyaretini yasaklamıştı.
Yasaklamıştır.
Yasaklamıştı. Acele etme. Yoksa sen de annenin mezarına gidemezsin. Yasaklamıştı. Sonra bu yasağı kaldırmıştır. Gerekçesini vererek. Diyor ki, ben size mezar ziyaretini yasaklamıştım. Şimdi o yasağı kaldırıyorum. Mezarları ziyaret edin, size ölümü ve ahireti hatırlatır. Bu kadar. O halde büyük adam, küçük adam, annen, deden, halan, şu arkadaşın falan kimse. Mezarlar, bu tabirlerin altını çiziyorum. İzleyenlerimiz de çok dikkatle bunları zapt etsinler. Bunlar dinin verilerine dayanarak kullandığım kelimelerdir. Mezarlar ölümü hatırlatan ziyaretler olarak İslam'dan onay alır. İbadet manasında en küçük bir şaibe karıştığı zaman putperestlik olur.
Şirk olur.
O zaman Atatürk'ün mezarını ziyaret o birinci manaya girer, ben de gidiyorum.
Zaten ibadeti benim için normaldir. Bir şey yok. Sorun yok.
Fırsatım olsa her hafta gider ziyaret ederim. O hatıraları tekrar milli mücadeleyi hatırlamak için. Ama orada ibadet kastı yok.
Tabii ki yok.
Senede 360 günde gitsen ibadet kastı yok. Ama bilmem ne babanın türbesine gidip oğlu için kısmet, kızı için kısmet bilmem ne dilendiği zaman
İşte o şirktir. Ev, araba bilmem ne isterse o
her neyse gölgesi bile, aklından hayalinden geçirmesi bile tevilsiz, tartışmasız şirktir.
şirktir.
Bunu otursun konuşsunlar. Ve mesela camilerin avlularına İslam izin verir mi bir takım makbul insanların? Allah hepsinin makamını cennet etsin.
Benim de hemen tümüne saygım var. Caminin, mabedin avlusuna ve önüne, yanına türbe koyamaz. Koyduğun anda şirk başlar. Hiç tevili yok bunun. Ne kadar başlar biliyor musunuz? Geriye gidelim. Şimdi bu İslam mirasının içindeki gerçekleri vermiyorlar millete. Biz bunları alıp verdik mi de diyor ki ya bu sakalsız, bıyıksız, bu tıraşlı adamlar, teneke suratlı adamlar, kravatlı bilmem ne. Bunlar nereden bunlar? Bunlar ne?
Ya hocam sende de hoca tipi yok ama hakikaten baktığın zaman yani.
Yok yani, evet.
Şöyle bir sakal bıraksan hafif de beyaz.
He. Çünkü hocanın tipi yok. Hocanın, İslam'a göre hocanın beyni, ilmi ve irfanı var. Tipi yok. O Hristiyanlıkta ve Yahudilikte var. Hocanın tipi yok. Onun için neuzubillah ki benim hoca tipim olsun. Tipi olup da dibi olmayanlar bunu otursun düşünsünler.
Hocam bir şey daha soracağım şimdi.
Dur dur şunu bir dakika, bir dakika.
Peki bitir.
İbn-i Teymiye tarikat çevreleri çok sevmez. Çok ağır eleştirmiştir çünkü. İbnül Cevzi, onun öğrencisi. Anıt bir isimdir İslam tarihinde. Hele İbnül Cevzi. İbn-i Teymiye, Şeyhülislam İbn-i Teymiye lakabı da odur. 100'e yakın eser bıraktı İslam düşüncesine ve hakikaten dev bir mütefekkirdir. Tarikat çevreleri onu sevmez ama bence haksızlık ederler. Çünkü İbn-i Teymiye gerçek manada tasavvufa saygılıdır. Mesela Cüneyd-i Bağdadi'ye saygısını defalarca ifade ediyor. Tarikat üçkağıtçılığına cephe almıştır İbn-i Teymiye. Onu da kaydedelim. Ama şöyle veya böyle. İbn-i Teymiye ne teklif etmiştir biliyor musunuz? Eserleri ortada. Hazreti Peygamber'in türbesinin yanından o mescidin uzaklaştırılmasını teklif etmiştir. Dinliyor musun? Hazreti Mescid-i Nebevi dediğimiz Ravza-i Mutahhara'nın bitişi. Peygamberimizin türbesinin. Diyor ki İbn-i Teymiye, Kur'an'ın şu, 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 şu ayetlerine aykırıdır bu diyor. Siz Muazzez İslam peygamberini kendine vahyedilen kitaba aykırı iş yapmış konuma nasıl getirirsiniz diyor. Mabet yalnız Allah'ın takdis edileceği bir mekandır. Hazreti Peygamber evet peygamberdir ama nihayet bir insandır diyor. Kur'an onun ibadet aracı yapılmasını yasaklamıştır. Siz diyor Hazreti Peygamber'i şirk aracı yapamazsınız. Bu peygamberimizin türbesiyle bu mescidi birbirinden ayıracaksınız diyor.
Hayır.
Bunun mücadelesini vermiş.
Doğru.
Şimdi doğru yanlış.
Bence doğru.
Ama biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in türbesini yani mescidi oradan uzaklaştırmak Makul gibi görünüyor ve mümkün. Ama mesela Suud zihniyetinin bir zamanlar Hazreti Peygamber'in ravzasını oradan uzaklaştırma gibi bir denemesi olmuştur. Bütün sahabi mezarlarını yok ettiği gibi ona tevessül etmişler ve kim buna karşı çıkmıştır?
Atatürk.
Evet. Evet. O içtiği rakıları sayıp sayıp İslam dışı gösterdikleri Atatürk. Utanmadan, haya etmeden. Ve öyle kendi ülkesini işgal çizmesinden kurtarmanın mücadelesini verirken oraya hemen el koyuyor ve diyor ki eğer böyle bir şeye teşebbüs ederseniz orduyla oraya inerim diyor. Sakın bunu aklınızdan çıkarın. Bunu da kaydedelim. Yani bırakın Ahmet'in, Mehmet'in filan efendinin falan şeyhin türbesini, İbn-i Teymiye ve ekolü Hazreti Peygamber'in türbesinin yanından Suudların yaptığı gibi türbeyi değil, mabedi oradan uzaklaştırmayı ve Allah'a ibadetin mekanını şaibeden temizlemeyi teklif etmiştir. Şimdi gelin bizim Osmanlı düzenine. Bana bir tane cami gösterin ki avlusunda birkaç tane kişi olmasın.
Dolu.
Şimdi bakın, ben çocukluğumdan beri bunu izledim. Mesela benim memleketim Trabzon'da, gençliğim, çocukluğum orada geçti. Burada ki o camilerin bazılarında ben gençliğimde orada mukabele okudum. Ben o camilerde yani görev de yaptım bazılarında. Vatandaş burada namazını kılar. Çıkar, gelir şurada yan tarafa, orada metfun olan zat. O zat ne yapsın? Ölmüş, ona onu yapmışlar. Ne yapsın? Ne yapabilir? Gider, onun orada da açar ellerini, orada taleplerde bulunur, bir şeyler okur, eder.
Taleplerde bunu ruhuna dua mı ediyor hocam?
Şimdi efendim o ruhuna dua işin hikayesidir. O ruhuna dua eder, arkadan gelen biri de kızı için kısmet çözülmesini ister. Bu putperestliktir.
Tabii.
Farkında olmadan putperestliktir. Şimdi bunu hemen hatırlatayım. Bunu dediniz mi? Ya namaz niyazlı adamları şirke nispet ediyor. Hayır. İltizami küfür, küfür değildir. İslam'da kural var. Yani burada şirk ve küfür korkusu var. Dikkat et demek kimseyi küfürle itham değildir. Bunları yutturuyorlar millete. Bizi konuşturmamak için, Akif'in tabiriyle Allah ile iskat yapmak için, susturmak için. Biz iltizam-ı küfürden söz ediyoruz. İlzam küfür yok. Kimseyi küfürle itham etmiyoruz. Dolayısıyla İslam mabedinde, İslam mabedinin avlusunda, yanında, yöresinde türbe olmaz.
İslam'ın tevhid anlayışı buna asla izin vermez. Bugüne kadar olmuş, yanlıştır olmuşsa. Tabii hemen ben gelecek lafları ben söyleyeyim buradan. Bu kadar ulema, meşayih, selefi salihin bunları bilmedi de siz mi bildiniz? Bu selefi salihin